Google haritalarda daha iyi bir yerel sıralama elde etmek için bu 3 adımı mutlaka uygulayın. İşletmenizden sıklıkla ve düzenli fotoğraf paylaşın. Altını burada özellikle çiziyorum, düzenli paylaşın. İşletmenizi ziyaret etmiş kullanıcılardan alakalı yorumlar bırakmalarını isteyin. Burada altını özellikle çizeceğimiz nokta alakalı yorumlar bırakmalarını isteyin. Ve son olarak sabırlı olun. İşletme adınızı anahtar kelimelerle doldurmak, yorum ve değerlendirme satın almak gibi spam algılanabilecek uygulamalar uzun vadede bütün emeklerinizin bir anda yok olmasına sebep olabilir. Google işletme profili ile alakalı sorunlar yaşadığınızda açıklama kısmına bırakmış olduğum bağlantıdan biz Google ürün uzmanlarına her zaman ulaşabileceğinizi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.